Şimdi maç Galatasaray-Fenerbahçe maçı Ayhan Şahenk'te. E, Fener seyircisi alınacak mı? Onda ilgili bir şeyimiz var mı, bilgimiz? Yoksa tek Galatasaray.
Ondan çok emin değilim.
Herhalde e, Fener seyircisi olmayacak gibi diyebiliyorum.
Olmayabilir. Zam, böyle zaman zaman e, kulüpler şey yapıyorlar, açıklamalar yapıyorlar. Bir grup gelsin, öbürü gelsin ki.
Bunlar
Yani keşke olmasa böyle şeyler.
Gökhan'cığım,
Herkes gelsin de işte oturalım hep birlikte maç seyredelim. Çoluğumuz çocuğumuz gelsin.
zaten o günleri görürsek e, o zaman program yapmaya ihtiyaç kalmayacak.
Ya üzü, üzücü olan ne biliyor musun sevgili Ayhan?
<laughs>
O günler vardı, o günler nerede Türkay abi?
Evet.
ben yalnız bir de şunu kısaca değinmek istiyorum. Artık bu seyircilerin de bu tribünleri doldurması için hep herkesin bir taşın altına elinde koyması lazım. Burada okullar, üniversiteler, gençler mi salonlara çekilecek? İşte aileler çocuklarıyla, anneleri, babalarıyla özel yerler mi tahsis edilecek? Yani biletler mi? Bu konuların reklamlar mı? Halkla ilişkiler? Yani bunları oturup düşünmek lazım. Böyle e, saldım Mevlam çayıra, paldır küldür gidiyoruz, seyirci gelsin. Nereye gelecek? Ortada güzel bir şey yok, sunum yok, vizyonda, vitrinde.
Ya mesela bugün Hacettepe, Hacettepe salonu müthiş, çok güzel bir atmosfer vardı. Gerçekten yani aileler gelmiş. E, üniversitenin içinde zaten. Pırıl pırıl bir salon.
Ve kombine satıyor biliyor musunuz o biletleri?
Evet, yani ben çok beğendim açıkçası. Yani e, diyorum ya, e, ulaşım çok önemli bu işte, organizasyon önemli. Yani bu bu seyirci problemi bizim halletmemiz lazım. Ya Siena maçı işte, Siena maçı yani ben
Avrupa maçlarına gelme.
Hayır, bunun dışında mesela bu tip aileler, çoluk çocuklar geldiği zaman küfürün müfürün eseri de kalmaz.
bir inanılma, inanamıyorsun.
Yani bu gerçek olan bir şey. Ama bunu da böyle ortaya bırakmamak lazım. Gelsin falan olmaz ya. Buna kulüpler, yöneticiler dahil hep birlikte
Zaten şu bence, yani küfredecek adam bir zahmet gelmesin oraya. Mümkünse gelmesin. Maçı seyretmek isteyen gelsin. Ailesiyle o günü paylaşmak isteyen gelsin. Çocuğuna fast break ne olduğunu anlatmak isteyen gelsin. üç saniye koridorunun orada yaşamak için değil de sadece üç saniye boyunca durulacak bir yer olduğunu anlatmak için birileri gelsin. Böyle olsun diyorum ben.
Doğru diyorsun.
biraz da altyapı koçları da gelsin de oralardan bir şeyler kapsınlar, bir ilhamlar kapsınlar.
Mesela geçen haftaki Beşiktaş maçının e, C D'sini, Beşiktaş Telekom maçının C D'sini bence her koçun alıp arşivine koyması lazım.
Evet.
Çünkü her şey var orada.
Evet. Ee, bizler de sevgili seyirciler her hafta sizlere e, her şeyin olduğu bir program vermeye çalışıyoruz. Tabii ki her şeyi katmamız mümkün değil ama basketbolun belli başlı noktalarına değinmeye çalışıyoruz. Tabii ki daha farklı noktalarına da değineceğiz. E, konuklarımız sevgili Ayhan Kalyoncu ve sevgili Türkay Yener'le birlikte. E, hayatınızın bir buçuk saatini bizlere ayırdınız. Çok teşekkür ederiz. Dileriz o bir buçuk saat dolu dolu geçmiştir. Sizlere basketbol dolu günler diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.